Merhaba arkadaşlar, hepiniz sizlerle oynadığımız V S serimizin ikinci maçına hoş geldiniz. Bugünkü rakibimizin kadrosun bu şekilde, hemen maça geçelim istiyorsanız. İlk atak bizden geliyor, Yaşar'la geliyoruz, tabii ki de kaçırıyor Yaşar işte. Hayvan koşuyor, koşuyor. Kaleciyi açıyormuş gibi yapıyor, rakip tabii ki de biz de yiyoruz ve kaçırıyoruz. Bizim Sero yine topu veriyor ve gol yiyoruz, durum bir sıfır. Korner kullanıyoruz, rakip topu uzaklaştırıyor. Ve top en olmayacak yere düşüyor, Cemşit mükemmel bir çalımla rakibini geçiyor ve gol atıyor, durum bir bir. Bu mükemmel golü tekrar izlememize izin veren rakibimize teşekkür ediyorum. İlk yarı bu şekilde tamamlanıyor arkadaşlar, istiyorsanız hemen ikinci yarıya geçelim. Korner dönüşü kontratağa çıkıyoruz Cemşit ve hayvanla. Bizim hayvan sakince sağına çekip füze yolluyor ama kaleci gole izin vermiyor. Yorumlarda sürekli kornerden gol at gol at diye tutturan arkadaşın hatırına kaleye vuruyorum ama direkten dışarı çıkıyor. Top kime geldiyse vuruyorum, en son Yaşar durumu iki bire getiriyor. Yine sol kanattan Yaşar'la geliyoruz, sağına çekiyor ve atamıyor, bu nasıl bombacı amk. Kaleci degajı yanlış yere atıyor ve topu alıyoruz. Yaşar Sero'ya dönüyor. Sero tekrar Yaşar A veriyor. Ve Yaşar bu sefer acımıyor. Şevki'den hayvana mükemmel bir pas ama bizim cenabet kaçırıyor bunu da. Bir yıldır top görmeyen hayvanımız bunu da atıyor. Burada çıkarken topu kaptırıyoruz ve rakibimiz Sabri ile kaleyi yokluyor ama maalesef top dışarı çıkıyor. Ve maçımız bu şekilde sonlanıyor. Rakibimizin ellerine sağlık, çok iyi maç çıkardı. Siz de benimle oynamak istiyorsanız akşam saat onda gönderiler kısmına bakmayı unutmayın.